Yepyeni bir videodan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Thief Simulator oynuyoruz. Yani hırsızlık simülatör. Zamanında bu oyunu oynamıştım. Eski videolardan bilenler bilir. Ve tekrardan geldik. Şimdi buradan yeni profil diyorum. Oradan Telhocam 1405 yazıyorum. Oyna diyorum. Bu sefer bakalım başımıza neler gelecek. Nasıl ilerleyeceğiz? Oyunun sonlarını onlarını hiçbir yerlerinde göremedik. En başında kaldık. Birkaç şey falan dızladık. Ondan sonra oyun bitti yani. Orada çekimler kapatıldı. Şimdi bizi böyle bir yerden başlattı bu arada. Ne diyor? Aha. Biz buyuz zaten, yani dızcı oyuna bu şekilde bir sinematikle bize giriş yaptı. Aha, Vinny arıyor, cevapla. Hey benim Vinny, o levyeyi eline al ve beni dinle. Yapacağımız çok iş var. Ha, tamam, bana crowbar'ı al dedi. Crowbar burada. Crowbar'ı aldık. Vinny tekrardan arıyor. Lombard ailesi kefaletini ödedi. Gerçekten cömert bir aile ama her şeyin karşılıklı olduğunu düşünüyorlar. Ne demek istediğini anlamışsındır. Bakalım işe hazır mısın? Benim için şu evi soymanı istiyorum. Sondaki ne diyor? Levyeyi kuşan. Levyeyle burayı kıracağız. Ama ondan öncesinde şöyle bir I'ya basalım. Buradan ögeler kısmından hızlı bölmeyi bunu ekleyebiliyoruz mu? Aynen ekledik. Burayı kır aga. Hızlı bölme T. Hikaye pencerenin yanından sessizce yürü. Tamam. Pencerenin yanından sessizce yürü. Aha, burada bir ablacık var. Hiç sıkıntı yok. Ablacığım ben buradan tık tık buraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim. Geçmem lazım herhalde yıldızlı yere. Hop. Ne diyor? Işıktan kaçın. Işıktan kaçma. Aha.
Nerede?
Abicim beni sen kesinlikle görmedin bu arada. Tak, Vinny tekrardan arıyor. Abi olay yerindeyim. Hey, fenerini yere düşürmüş, onu al. Kimse ışığını görmesin yoksa polisi ararlar. Işığa yakalanmadan bizim buradan uçan feneri almamız lazım da. Vinny sen olay yerindeyken bizi niye arıyorsun kardeş? Bir dakika, I'ya buradan bir basalım. Buradan fenerciyi hızlı bölmeye ekleyebiliyoruz mu? Ekleyemiyoruz ama F ile açıyorduk. Allah dur. Pencereyi kır diyor. Pencereyi kırarsam yalnız buradan içimizden geçerler. Kırdım gitti. Hop, ne oluyor? Aha, kırdım. Ha, tamam, duymadılar. Buradan bir şeyler dızlamamız lazım, anladık kardeş. Hop buradan ver kanka, çaydanlık çalıyoruz. Harbiden bayağı mantıklı bu arada. Burada kimsecikler yok herhalde. Bunları ver bana. Aç bunu. Orada bir şeycik yok. Hiçbir şey yok. Oradan ne var? Buradan hiçbir şey yok. Buradan uzayalım aga. Ne diyor? Feneri aç kapa. Aha. Kaçma vakti dostum. Arabana atla ve kimse senin levyeyi görmesine izin verme. Tamam kardeş. Buradan ben hemen zınk zınk aç şu pencereyi. Benim buradan kaçmam lazım ama nasıl kaçacağım? Feneri kapat. Orada yıldızlı bir alan var. Kapıdan mı çıkacaktım ben? Sanırım kapıdan çıkacaktık. Bir dakika bakayım bir. Ha, şuradan çıkacağız. Tamam. Hop kapıya geç aga. Tamam. Koşmamız sıkıntı oluyordu değil mi? Şöyle sakin sakin yürüyorum kardeşim. Ha, ne oldu? Hiç sıkıntı yok. Aracımız burada. Gönder aracı. Hop çalıştır motorları. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Mekandan uzaklaş. Tamam, uzaklaşalım hemen serisinden. Mekandan uzaklaşıyorum şu anda bana verdiği görevle. Şuradan çıkışa gitmem lazım herhalde. Aynen aynen, tamam. Hop buradan çıktık. Şimdi bize ne diyor?
Gizlilik falan filan A aldık. Tamam, ilk şeyimizde yeni ipuçları bilmem ne. İçeri gir, içeri girdik. Winnie tekrardan aradı. İyi iş çıkardın bu işi.
Shopping.
Şimdi biraz uyu. Biz bunu sabah alacağız. Bu arada bazı çeviriler sıkıntılı herhalde. Orada bir şey anlayamadım. Her neyse buradan yatalım koltukçuğumuzda. Evinde biraz uyu. Saat 9'a kadar uyuyak aga. Uyu. Sabah oldu. Tamam uyuduk. Buradan çık. Winnie tekrardan arıyor. Hop.
Check, there's a few things I need to tell you.
Bilgisayarını kontrol et. Sana söylemem gereken birkaç şey var. Hemen computer'ımızı açalım.
Let you buy new kit online, but you might not have.
İnternetten yeni bir kit almanı sağlar. Ama onları kullanmayı bilmiyor olabilirsin. Forma tıkla diyor.
Click on buy seat.
Tamam. Oradan püf noktaları satın alabilirsin. Neyin nerede olduğunu, kimin koruduğunu, kimin kapısını kilitlemediğini falan öğrenebilirsin.
Lock tips where, who's guarding it, who leaves the door unlocked, whatever.
109 hakkında yazdıklarını oku. Satın al dedik. Muhtemelen vurgun konumu falan filan. Bunları satın alalım. 0 dolar zaten.
Right. Now go
Harika, şimdi arabana git. Tamamdır. Arabama seri bir şekilde gidiyorum. Winnie tekrardan arıyor.
workshop first.
Önceki çaldıklarını rehine dükkanına sar.
You'll need empty pockets at Greenview 109.
109'a gittiğinde ceplerin boş olsun isteyeceksin. Tamamdır. Buradan rehine dükkanına şu şekilde gitmemiz lazım. Rehine dükkanı, let's go diyorum. Buradan hızladıklarımızı welcome. Abi önceden bu adam welcome mı diyordu? Hatırlayanlar bilir. Welcome back diyordu böyle.
Welcome back.
Saçma sapan bir şekilde ve gıcık bir şekilde sat aga bunları. 8 dolar, 3 dolar, 8 dolar. Gönder. Winnie tekrardan arıyor.
Time for you 109.
İçin vakit geldi. O TV rehin dükkanında satma ve bana getir. Tamam. Green'in sokakları 109 mu demişti bize? Sanırım 109 demişti. Bakayım bir. Aynen. Bir TV çal, araba bagajına koy. Zınk zınk ilerliyoruz. Aha. Şurada park edeceğim bu arada yokuşta. Tak in arabadan. Tamam. Buradan seri giriyoruz. Levye ile kıracak bir yer var. Zınk. Bunu buradan kırdık. Ne diyor? Arka taraftaki hasarlı tahta aynen. Çekmeceden yedek kapı anahtarı var. Evde sürekli kimse. Ha, kimse yok mu? Tamam ya, sıkıntı yok. Hop, elimizi şöyle alalım. Para edecek eski bir TV çalınanlar. Tamam buradan. Ha, arkadan mı gireceğiz? Camı mı kırmamı istiyorlar? Okey aga, hop. Bir gram da zorlanmadım. Şöyle ele geçelim de. Crowbar'la beni görmesinler. Aç kapıyı. Tuvaletten baga girecektim neredeyse. Şuradan tavayı mavayı çal aga. Hiç sıkıntı yok. Gönder. Aha burada bir şey daha var. Bunu da çal. Ne varmış? Çekmeceyi aç. Aha yedek anahtar burada. Tamam bununla çıkabilirmişiz sanırsam. Bir dakika önce bunu at. Burada bir şeyler var mı? Aha para var. Gönder aga. Aha orada bir para daha var. Ver kanka bunu. 15 dolarcık da buradan gönderdik. Tamam hiç sıkıntı yok. Televizyonu al. Şuradan tost makinesini de çalalım. Başka ne var burada? Dolapçı açamıyoruz. Hop buradan aç kapıyı. Beni görmesinler. Şöyle çökelim de görmesinler aga. Neyse çok yavaş gidiyormuş böyle de. Bagajı aç. Televizyonu ver. Televizyonu koy. Televizyonu koy. Ya kanka gelsin şuraya. Heh, kapat bagajı. Hop atla. Hop çıktık buradan. Şimdi rehine dükkanında satmayacaktık. Buradan eve dönelim. Evde herhalde Winnie'ye mi getireceğiz? Ne yapacağız? Eski TV bilmem ne. S aldım bu arada. Kullanılmayan beceri puanları belirli sekmesinde harcamayı unutma. Tamamdır. Kapat diyoruz. Winnie tekrardan bizi arıyor.
I see you got my screen.
Televizyonumu almışsın. Black Bay'e git.
Go to Black.
Black Bay?
Aa, Black Bay şurası, tamam, okey tamam. Buradan Black Bay'e gönder. TV için orada bir sayfa açtım, oraya git ve sat.
I there for the TV. Go there.
Elektroniğe gidelim buradan. Elektronik büyük ihtimal. Eski TV hop 60 dolar.
Thanks.
Aferin, şimdi rent a taxi sekmesine tıkla.
Now, click on.
Tamam. Burada biraz ekstra iş bulabilirsin.
Can find a little extra work.
Oraya senin için bir iş koydum. Yemek takımı.
I put the one with the.
Yemek takımlarını kır. Okey, kabul et diyoruz.
Okay.
Tamam, şimdi 110'a geri dön ve levye ile biraz yemek takımı kır.
Now, drive back to 110 and break.
Tamamdır. 110'a gidiyoruz. Oradan yemek takımcıklarını kırıyoruz ama burada bize dedi ki beceri puanları falan filan diyor. Maymuncuk ile kolay kilitleri aç. Öğrenelim buradan. Buradan ikinci seviye öğrenemiyoruz. Mevzuat nedir buradan? Hop buradan kardeş bunu aç bir. 110'a gideceğiz. Buradan şu şekilde arabacığımızı park edelim. Buradan çıkalım. Arka taraftan giriş yok. Buradan dırıt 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 dırıt. Oğlum nasıl çit çekmişsiniz lan? Böyle bir çit çekme sistemi mi var? Bir dakika, buradan yukarı çıkarsam herhalde çitin üstünden atlayabilir miyim? Ha. <laughs> Kardeşim ihtiyacım yok kapıyı açmaya. Hiç sıkıntı yok. Aha oğlum oradan giriş mi varmış? Ya. 110 burası mı? Yo, 110 burası 111. Ben 110'a gideceğim. Okey. Okey. Buradan bunu kıramıyoruz. Buradan girelim. Buradan kırmamız lazım bizim burayı. Zınk gir aga. Hemen ele geçelim. Buradan bunu çal. Bunları ver. Boş gitmeyek, anladın? Buradan çekmecilikler hiçbir sıkıntı yok. Oo, burada dolarcık var. Aç şurayı. Hop burayı. Bu ne kardeşim? Hop buradan yemek takımını kıracağız. Yat aşağı. Sen şunu ver. Winnie'yi aç bakayım.
Great.
Harika, şimdi ev yapımı basit maymuncuk satın al.
Now, go buy yourself a DI lock.
Tamam, çık buradan. Başka nereden kaçıyorduk? Şuradan. Let's go diyorum. Buradan nasıl çıkacağız bu arada? Gelmişken şurayı da soyak mı? Gelmişken burayı soymamız yok mu? Ev yapımı basit maymuncuk. Burası açılıyor mu? Açılıyor. Oo, tamam, iyi ki buradan yoksa çıkamazdık. Bakayım bir beni gören yok mu? Koşuyorum şu anda. Böyle gibi davranmak istemiyorum. Hop kardeşim arabaya atlıyoruz. Buradan zınk. Bu görev de bitti. Basitti. Bir gram da zorlanmadım bu arada. Kanka yaya geçidi falan dinlemem. Hop kaldırıma çıkarım buradan. Ben işime gücüme bakmaya giderim. Buradan geçtik. Ondan sonra buradan rehine dükkanına gidersek bir şeyler satabiliriz. Ama maymuncuk alacaktık da neyse, paramız biriksin. Maymuncuk satın alırken paramızı biriktirmiş oluruz. Gönder. Welcome back demen lazım kanka ya, böyle olmuyor. Sat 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 sat, 3 dolar 8 dolar, yani ne kadar para ediyorsa fark etmiyor. Hiç sıkıntı yok. Buradan tekrardan evimize gidip maymuncuk satın alacağız bilgisayardan sanırsam. Buradan kardeşim gönder. Seriyiz ha. Fena hızlı oynuyoruz oyunu. Şimdi buradan ne, ev yapımı basit maymuncuk satın al. 2 tane 3 tane al. Kanka Winnie.
Before you get yourself into trouble, try it on a training.
Başım belaya sokmadan önce bir eğitim kilidini deneme yap. Garaja bir tane bıraktım.
I left one in the garage.
Ha. Tamam kardeşim, biliyoruz en son nasıl yapmıştık. Bir dakika, neredeydi o kilit yeri? Ha şurada. Tamam, bu kilitçiyi bir sökme. İğne ile doğru açıyı bulup kilidi çevirmelisin. İğne doğru açıya ne kadar yaklaşırsa kilit o kadar döner. Yani iğneyi doğru açıda şu şekilde tutmamız lazım. Aynen, zınk açtık, tamam, basit.
You did a job on that old in the empty house.
Boş evdeki eski TV işini iyi hallettin. Gerçek bir işte mekanı gözlemelisin.
For a real job, you gotta go to M
Sabah saat 7'de 111 numaraya git. O zaman sabah 7'ye kadar yatıyoruz. Sabah saat 7, buradan arabacığımıza seri bir şekilde biniyoruz. Tak tak. 111 nerede? 111 aşağıda. Buradan dönüyoruz. Abicim çekil şuradan. Hop, arabayı burada park ediyoruz. Ne oldu kanka?
Yolu kapatıyor. Oho. Kardeşim yani illa aracımızı kenara mı çekeceğiz yani? Al geç. Al geç. Neymiş? Yolu kapatıyor. Bizim burada herkes kaldırıma park ediyor. Hiç kimse bir şey demiyor. Aa, şuradan şuraya geçeceğiz. Tamam. Hop. Ev sahibi rutini işaretlendi. Ne diyor? Orada bir kutu var. Çıkmalarını bekle ve bana o kutuyu getir. Tamam. Önemli kutuyu çalacağız da. Hadi kanka çıkmıyor mu ya? Senin bekleyeceğiz keyfiyatını. Ha? Beni görme. Halen daha oturur kanka. Bak içeri crowbar'la girerim ha. Kanka ben seni bekleyene kadar 2-3 ev soyarım. Harbiden sen buradan çıkasıya kadar ben buradan buraya geçer, tamam mı? Burayı soyarım. Yani harbiden sen boş yapıyorsun orada. Sen çıkana kadar. Aa, maymuncuğum gitti. Tamam açtım. Burada ne var? Çekmeceleri aç. Hiç sıkıntı yok. Ha, bu evler niye hep birbirine benziyor aga? Bu oyun hep böyle mi? Bu evi soyduk. O adam oradan çıkmış mıdır? Çıkmıştır herhalde. Tak kapat kapıyı. Çıktın mı kanka? Ha? Çıkmışsın helal. Çıkmışsın. Kapat şu kapıyı. Aç şunu. Aha bir maymuncuk daha. Hadi oğlum. Hop açtık tek tek. Tak kapıyı kapat. Ne varmış? Bizde kutu lazımmış da ben televizyonu da çalacağım bu arada. Aç kapıyı. Araba yakın mıydı? Araba yakın değil herhalde ya. Dur bakayım bir. Kutu. Kutuyu çaldık direkt. Söktük götürdük. Adam buraya gelecek mi? Aha adam buraya geliyor herhalde. Dur televizyonu da al. Televizyonu da al. Televizyonu al. Adam buraya gelmeden televizyonu da götürek. Şu ormanlıklardan yürüyek de. Sonra sıkıntı çekmişim. Bak, arabayı uzağa çektim bir tane adam yüzünden. Dur şu televizyonu şuraya at. Bağcı aç. Televizyon çalıyormuş gibi gözükmeyek. At televizyonu da. Kardeşim hiç sıkıntı yok. Televizyonu da söktüm götürdüm. Görüşürük aga. Bir gram da zorlanmadım. Aha şüpheli olan içerik sat. Hop kapat. Vini ara bizi. Aynen. Aga. Bu bizi kullanıyor ya. Biz niye kendi kafamıza göre takılmıyoruz? Bu adamı falan gidiyoruz. Bu adamın bize verdiği görevleri falan yapıyoruz yani. Hayırdır? 112'deki pencereyi kıracağız hadi. Şuradan hop arabayı çek buraya. Ben buradan camı kıracağım birader. Bir gram da umurumda değilsiniz. Burada elemanlar var mı? Bir bakalım öncelikle. Evet burada biri var. Ev sakini keşfedildi. Beni fark etmedin değil mi? Tamam. Şimdi aga siz bu içeride ne yapıyorsunuz? Zınk! Hop. Bir de bunu da kır. Zınk! Tamam iki tane kırmamıza gerek yokmuş. O kadar da gerek yok. Biz buradan arabacığımıza atlıyoruz. Bir gram da umurumda değilsiniz. Polis de sol taraftan doğru geliyor. Ben sağ taraftan buradan tak kaçıyorum. Buradan eve gidiyoruz. Hiç sıkıntı yok. Vini bizi tekrardan aradı. Diyor ki standart kilitleri nasıl açacağını öğrenmelisin.
You need to learn how to deal with stand.
Hemen öğren diyoruz. Maymuncuk'un normal kilitleri aç. Okey. Şimdi ne yapacağız? Standart eğitim kilidini aç. Nerede? Tamam şurada. Standart eğitim kilidi. Hemen ver kardeşim. Yo bu değil. Bu değil sanırsam ya. Bu mu? Bu değil ya. Şu. Standart eğitim kilidi. Standart eğitim kilidi nasıl açacağım? Maymuncuk mu lazım? Ev yapımı basit maymuncuk. Satın al. Bir de maymuncuk al. Şimdi aga maymuncuk aldım da maymuncuk mu lazım oraya? Bir dakika. Aynen maymuncuk lazım. İğneyi aşağıdayken kilitlemelisin. Tamam olaycıyı çözdüm. Bir dakika.
Hop kilitledim. Hop. Hop kilitledim bunu da. Bir sonraki. Kilitledim. Hop kilitledim ve kilitçimiz açıldı. Güzel, öğrendik, fena. Kırık değilse levyeyle hallet. Söylentilere göre 113'teki tuvalet kırık değilmiş. Ya bu nasıl görev? Ya bu nasıl görev aga? Ben gideceğim şimdi tuvalet mi kıracağım harbiden? Ha böyle görev mi olur aga? Bize saçma sapan görevler verme. Winnie. Hiç sıkıntı yok. Buradan kardeşim burası şeymiş. Söylentilere göre tuvaletiniz kırık değilmiş. Tuvalet tamircisi geldi. Otomatik maymuncuk diyor. Ben buradan camı kırabilir miyim? Kırar geçeriz herhalde. Hiç sıkıntı yok. Nerede bana? Ver bunu bana. Dur, eve biri girdi. Ben böyle normal bir vatandaşmış gibi şunu işaretle. Ya birader ben bu tuvaleti çok rahat kırarım. Sen ne zaman dışarı çıkıyorsun bana onu söyle. Sanırım dışarı çıkmayacak. Koridorda takılıyor. Ha, beni buradan görmezsin değil mi? Ben burayı açayım bir. Aç şunu. Ha, eve buradan girebiliriz. Hazır eve buradan girmişken şunu bir al. Sessiz olmamız lazım sanırsam. Bu neymiş? Antika saat. Antikalar buluyoruz ha. Bunları boş ver. Arabaya dışarı dışı bir yere park edin. Ya birader. Ya ne boş yapıyorsunuz ya. Gerçekten. Araba sıra dışı bir yere park edilmiş. Aynen kanka. Ha, dur ezeceğim oğlum seni. Oğlum, ağzını yüzünü dağıttım. Ağzını gözünü.
Hile, hile kesin.
Bak ölmüyor daha. Utanmaz herif ya.
Araba sıra dışı bir yere park edilmiş. Aynen kanka. Kaldırım zaten senin babanın malıydı.
Yine dükkanına git, elimizdeki malzemeleri satak. Tuvaleti kıracağız. Ama evdeki kadıncığın oradan çıkması lazım. Ver televizyonu. Welcome back desin ya şu. Welcome ne ya?
Welcome back.
Welcome.
Aha, aynen kanka. Büyük eşyalar şuraya. Bırakır mısın kanka şunu? Hadi. Kanka oyun. Ben bunu satmak istiyorum. Nasıl satabilirim? Birader büyük eşyalar buraya dedin. Her neyse ya ben sana geliyorum. Ha buradan direkt satabiliyormuşuz ya. Eski TV sat. Ondan sonra alarmlı antika saat sat. Bir dakika, bunları internet sattığımız zaman sanki bunlar daha çok para ediyor.
Hain!
Dur bakayım bir. Kapat şunu. Ver şunu. Eve git bakayım bir. İnternetten sattığımızda bunlar daha fazla para ediyor kardeş. Hayırdır? Bir saniye geç şuraya. Ne oluyor? Aç burayı. Mutfak diğer. Yo buradan satamıyoruz değil mi? Antikalar. Bende antika şeyler var aslında. Ama buradan satamıyoruz sanırım değil mi? Her şeyi buradan satamıyorum. Şimdi öncelikle ben buradan şu aracı bir atlayayım, tamam mı? Onun yanı sırasında biz de o tuvaleti kırmaya gidelim. Şu 113 gerçekten canımı sıktı. Adam diyor ki yasa dışı işte, yasa dışı bir yere park edilmiş. Şu araba yüzünden görevi tamamlayamadan geri dönmek zorunda kaldık. Şu arabayı dağa taşa park edelim de boş yapmasınlar. Bu adamlar hala evde ve iki kişiler. Arka taraftan giriş yoktu değil mi bu eve? Aynen de yok. Abicim sen ne yapıyorsun? Sizin bahçeye bir göz atayım dedim. Hoşuma gitti. Elini yüzünü yıkıyor adam bu arada içeride. Bu adamlar artık dışarıdan lütfen çıksın artık ya. Çıkın şuradan ya.
Ne? Ne oldu? Ne oldu kanka?
155'i ararım.
Polis mi ararsın? Ne oldu? Ha? Polis mi ararsın?
Bak 155'i ararın, içeri aldırım.
Adamı hasta etme. Bunlar sürekli evde. Ben başlarım böyle mevzu açacağız. Şuradan şu şekilde açacağım beni görmesin diye. Aç aga burayı. Aç burayı. Buradan ben tuvaletçiye girerim. Bu tuvaleti kırar çıkarım. Sizi bekleyecek halim yok burada. Tuvalet nerede? Tuvalet şurada. Böyle shoulder pick. Buradan camı açamıyoruz. Tuvaleti kırmamız lazım. Nasıl bir şey yapacağız? Crowbar'la kırıyoruz. Aa, burası ama demirli mi? Yok. Kırdım gitti. Bir gram da umurumda değil. Tuvaleti de kıracağım. Hop. Bir gram da umurumda değilsiniz. Bu görevi yapmam gerekiyordu. Çık şuradan. Burası kilitlenmedi değil mi? Kilitlenmedi. Aha, polis geliyor harbiden. Hayır. Polis geliyor. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Arabayı bas. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, yakalamaması lazım. Yakalayamaması lazım. Yakalayamaması lazım. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Tamam. Gayet güzel. Gayet tatlı. Vini bize ara kardeşim. Hallettik görevciyi. Polisten de kaçtık. Aynen. Sonraki görev için pencere kafesine tırmanmayı öğrenmen gerekiyor. İnsan örümcek gibi, anladın mı? Şimdi you know bizim beceri puanımız yok. Çevirik öğren, bir şeyler çalarak seviye yüksel. Gayet tatlı bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Devamını gelmesini istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.